O anlatacak mı?
Orada EBA kanalı da var zaten. Eklemiş. Giremediği için. Pet şişeden.
Ben Muhammed Sefa Esen. Polis Amca Okulu'na gidiyorum. 2B sınıfındayım. İmkanlarım oldukça böyle bir şey yaptım. Çünkü tabletim, bilgisayarım yoktu. Koronavirüs nedeniyle işte derslerime katılamadığım için ben de böyle bir şey yaptım. Buradan derslerime giriyorum. Bazen de EBA açılmayınca Zoom'dan giriyorum. İmkanlarınca işte böyle bir şey yaptım. Tabletim olsaydı bunu yapmamış olurdum. Tabletim olsaydı yani. İşte olmadığı için ben de böyle bir şey yaptım. Sonra mesela buradan film izleyebiliyorum. Buradan da aynı şekilde. De işte öyle. Buradan bir şeyler kopyalıyorum. Buradan müzikler, istediğim şarkıyı yazıp dinleyebiliyorum. Burada da kaydettiğim müzikler var. Buradan fotoğraf çekiyorum. Sonra buradan da saate alarm kurabiliyorum. Saate bakabiliyorum.
Kendine getir icatlarını. Bak abi çekin.
Ben iki çocuk annesiyim. 2 yıldır bu durumdayım ben. Çocuğum eğitim alamadığı için bu şekilde bir kağıt yapıp kendine ders gördüğünü sanıyor. Bir tableti olsaydı, bir imkanım olsaydı belki çocuğum bu şekilde davranmazdı ama yapacak bir şey yok.
Maddi durumunuz iyi değil galiba. Bu konuyla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Evet, ben bir tekstil atölyesinde çalışıyorum. Ayda 1000 lira maaşla. Sigortam yok. Gelirim yok. Ek bir gelirim de yok zaten. Kiradayım. 700 lira kira ödüyorum. Kış ayında zaten yetişmiyor. Doğalgaz faturası yüksek geliyor biraz.
Maddi durumum hiç iyi değil. Kendi imkanlarımla tekstil atölyesinde iş buldum, çalışıyorum. Fakat pandemi süresince işte geçim daha zor oluyor zaten. Çocuklarımın ikisi de okula gidiyor. Biri 7 yaşında, diğeri 11 yaşında. Okul masrafları olduğu için haliyle durumlar daha da zorlaşıyor. Çocuğuma bir tablet rica ediyorum devlet büyüklerimden. Bana da daha uygun bir iş bulursak daha iyi olur.